Sevgili dostlarım, sonunda kamp yapacağımız yere vardık. Başardık be, başardık. Şöyle göstereyim. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gitmesek de lay la lay lam. O köy bizim köyümüzdür. Evet. 1905 yılında mı yapılmış lan burası? Oha, kimse yok. Çok iyi. Abi harika ya. Tek başıma kalacağım burada. İçerisi de bayağı sıcakmış. Soğuk da değil. Mükemmel oldu. Belki birileri gelir. Oha, varmış şey. Soba da var. Yapma ya. Çakmak yok. Vallahi çakmak yok. Çakmak olsaydı süper olurdu ama çakmak yok, kahretsin. Yapacak bir şey yok. Pencereden manzarasını da göstereyim sizlere. Gerçekten harika. Şöyle küçük bir masamız var. Oturma yerleri. Rafımız var şurada. Burası 8 kişilik bir yer. Küçük ama gayet tatlı. Şöyle güzel bir sobamız var. Buraya odun koymuşlar. Testere burada. Odunları kesmemiz lazım. Keserim biraz sonra. Burada bir dolabımız var. İçerisinde tuz falan var. Sugar soap. Mutfağımız. Arkadaşlar, kibrit buldum. Gerçekten çok mutluyum. 5 tane kibrit var. 5 tane hakkım var. Allah'ım ne olur bir tanesi yansın. İşin güzel tarafı da şurada bir tane mum var. Ana. Mum biraz şey olmuş ama eğer bu mumu yakarsam, yakabilirsem daha doğrusu, ateşim sonsuz olur. Umarım bunu başarabilirim. Şöyle dışarısını da biraz göstereyim size.
Harika bir yer ya. Gerçekten harika bir yer. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Burada odunlar var. Çok güzel. Testere varmış. Aa, güzel. Balta var. Ben burada odun kırarım biraz. Harika. Şuradan da akarsu mu artık nehir mi burası ne? Oo. Efsane. Ben buraya girerim biraz sonra. Gerçekten harika. Bir de şöyle bir şey var. Buraya hiç para vermedim. Burası bedava. Buraya ilk gelen kalabiliyor. Rezervasyon yapmanıza gerek yok. Harika oldu bu benim için. Hiç değilse geri dönmek zorunda kalmayacağım. Eğer şu kibritler de yanarsa var ya, tadından yenmez yani. Bu saat kaç? 1 saat 10 dakikada ben buraya geldim. Gayet süper ya. Harika ya, harika, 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 harika. Aşırı mutluyum şu anda. Şuranın güzelliğine bakın. Türkiye'de bunlardan yapsak ya. Her yerine yapalım Türkiye'nin. Türkiye'mizde de böyle şeylerden olması lazım. Ben şimdi üstümü değiştireyim. Bir dereye gireceğim. Ondan sonra ateşimi yakarım. Mis. Havluyu almayı unutmuşum. Ama sıkıntı yok. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar güzel bir yer burası. Şimdi şu dereye gireceğim. Oh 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 oh. Şuradan nereye gidiyormuş? Bakalım. Oradan da dereye gidiyor. Her yerden dereye gidiyor. Ölmüş mü? Bunlar kuruduysa aslında iyi yanar ha bunlar. Sevgili dostlarım, 5 tane kibrit var. Bunları kesinlikle yakmam lazım. Bir şekilde yakmam lazım. O sivrisinekler fena. Artık hayırlısı. O zaman ben gireyim şuraya. Oh oh, şurası fenaymış. Şurası sanki daha güzel. Ona lan pirana varmış burada. <laughs> Abi, bize koyar mı ya? Pirana bize bir şey yapabilir misin? Oh, wow, soğukmuş. Oh, çok soğuk. Abi su buz gibi. Çivi çivi. Hipotermiden öleceğim. Allah. Abi buz gibi su.
Girsem mi girmesem mi? Giriyorum. Allah. Aşk. 3, 2, 1. Oh. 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 Buz gibi. Hayat bu ya. Hayat gerçekten bu. Hayat küçük şeylerden mutlu olabilmek. Saçlarım öyle yağlı ki. Elimde böyle şey oldu artık. Yağlanma oldu. 3, 2, 1. Oh. Buz gibi. Ya yeter. Yeter o kadar. Hipotermi geçeceğim, hipotermi. Oh. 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 Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Ah. Havlum yok ama bunu havlu olarak kullanabilirim. Ha, bu arada böyle akarsulara falan girerseniz yani su yutmamaya çalışın. Yoksa hasta olabilirsiniz. Buradan su içecekseniz de kaynatmanız gerekiyor. Kaynatmadan sakın suyu içmeyin. Hasta olursunuz vallahi. Ya kusarsınız falan, mideniz bulanır. Çünkü bu suların içinde mikrop oluyor. Bazıları içiliyor ama çoğu da içilmiyor yani. Efsane. Ulan oh, düşüyorduk. Şu an hissetmiyorum ya. Vücudum yanmaya başladı hatta yani. Yeni Zelanda'da çok farklı bir kültür var. Özellikle bu kamp kültürü çok gelişmiş. Böyle değişik yerlerde, işte dağın eteğinde, ormanın içerisinde böyle hut dedikleri yerler var. Hatta baraka demek. Buraya ilk gelen Avrupalılar bu adaya ilk yerleştiklerinde böyle kulübeler inşa etmişler. Ve bunların içerisinde yaşamışlar. Herkes de kullanabiliyor. İçerisine de böyle 8, 10, 20 tane yatak koyuyorlar. İsteyen geliyor, kalıyor burada. Keşke bizim ülkemizde de böyle şeyler olsa. Bakın insanlar ne kadar güzel, basit bir şey yapmışlar ve herkes kullanabiliyor. Ya bizim ülkemizde de bir sürü yer var. Bunlar yapılsa kötü mü olur? Tek istediğimiz şey şöyle barakalar inşa edilsin ülkemize. Bir sürü dağımız var. Dağın eteğine, orasına burasına Orman Bakanlığı ve dağcılık kulüpleri bir araya gelsinler. Toplantı yapsınlar. Bu konuda bilgisi olan insanlardan bilgi alsınlar. Şöyle şeyler inşa etsinler ya. Çok zor değil ya. Şunlar yapılsın ülkemizde. Tek istediğim şey şu.
Basit bir yaşam. Şuraya bakın ya. Ne kadar basit. Her neyse. Biraz sonra görüşürüz. Ve uzun uğraşlar sonucunda sobayı yakmayı başardım. 4 tane kibritim vardı. Nemden dolayı yanmadı. Bir tanesi böyle güç bela yanmaya başardı. Sonunda sobayı yaktım. Çok mutluyum şu anda. Çünkü yemek pişirebileceğim. Sıcak suyum olacak. Gerçekten aşırı mutluyum. Aklınızda olsun. Nereye gidiyorsanız gidin. Cebinizde bir tane kibrit veya çakmak olsun. Böyle zor zamanlarda gerçekten hayat kurtarıyor. Yani ateş demek hayat demek. O yüzden siz siz olun. Yani yanınızdan kibrit veya çakmağı ayırmayın. Ne olur ne olmaz. O zaman ben şunu biraz daha körükleyeyim. Biraz sonra görüşürüz. Ateşi yaktım ama biraz daha körüklemem gerekiyor. İstediğim gibi olmadı. Ateşi de kaybetmemek lazım. Şimdi odun kıracağım. Ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi, o kadar hızlı yanıyor. Çok kalın atarsanız yanmıyor. O yüzden ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi. Ya bunlar iyi yanar. Hayya! Odunların bir kısmı yaş. O yüzden istediğim gibi olmuyor. Daha yeter. Bunları da alayım. Atalarımız ne demiş? Kurunun yanında yaş da yanar. O yüzden şunları atacağım şimdi. Bakları şuralara atacağım. Sonra da üfleyeceğiz.
Bunu buraya koyalım. Tamamdır ya, yandı bu. Ne kadar ufak yaparsanız o kadar iyi. Daha hızlı yanıyor. Çok büyük atarsanız yani çok uğraşırsınız bunu yapmak için. O yüzden soba falan yakıyorsanız ne kadar ufak parça yaparsanız o kadar iyi. Yani çıra yapın. Ufak ufak çıralar yapın. Mesela şu tutuşturur. Burada şöyle bir aynen. Tamamdır bu. Tutuştu. Şu. Bunlar yaşlı. Yaşları da buraya koyuyorum ki kurusun. Onları da kullanacağım. Böyle söndü gene. Oksijen, oksijen. Sobamızı yaktık. Artık sıra yemek pişirmede. Biraz daha alevlensin. Ondan sonra yemek pişirmeye başlayacağım. Ateşimizi yaktık. Burada şöyle bir tavam var benim. Tavayı şöyle koyacağım, ısınsın yavaştan. Bugün menümüzde ton balığı. Aa! Bunu açamayacağız. Belki açabilirim ama nasıl açacağımı bilmiyorum. Allah'tan öbürkünü de getirmişim. Bunu açabilirim. Şöyle pastalar var, makarnalar var. Bu makarnaları yapacağım bu akşam. O zaman yavaştan pişirmeye başlayayım ben. Şimdi makarnamızı yapacağız. Güzel kokuyor ya.
Bıçak yok, hiçbir şey yok, çakı yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey getirmemişim abi. Ama demokraside çareler tükenmez. Bunu da buraya koyalım. Oo. Peynirli makarna. Mükemmel. Ya bu çok sıcak değil. O yüzden yavaş yavaş olacak. Biraz erken koydum. Bir saate anca olur diye düşünüyorum. Umarım. İyice karıştırayım da. Gayet iyi ya. Bir saat olur herhalde yani. Aa şey. Bunu nasıl açacağımı buldum bu arada. Baltayla açacağım. Şöyle bir yerine bir koydum mu şuradan. Oh. Çok iyi. Mesela baldan çıkardım. Şimdi bunu karıştıracağım. Oo, ballı oldu. Ballı peynirli makarna. Oh. Mis. Tamam, soba yandı ya. Bu saatten sonra sönmez bu soba. Ve akşam yemeğimiz hazır. Şöyle göstereyim. Makarnamız var böyle. Biraz suyunu fazla atmışım. Bir tık daha az atsaymışım çok güzel olacak. Biraz fazla pişti. Hamur gibi oldu. Ama şu an dünyadaki en güzel yemek olabilir benim için. Ton balığını açmakla uğraşamayacağım. Yani onu artık yarın kullanmaya çalışacağım. Yarın belki başka bir yere gidebilirim buradan. Yani tam emin değilim. Bir tane daha baraka var hemen 2-3 saatlik mesafede. Belki oraya gidebilirim. Ama duruma bağlı. Artık nasıl hissedersem öyle. Bunu da ton balığını da yanında açtım.
Makarnanın yanına bir tane ton balığı kırdım. Koymak değil. Fark ettiyseniz koydum demedim. Kırdım dedim. Çünkü böyle. Bizde böyle. Bunu da yıkayalım. Bu arada bunları burada bırakmıyoruz. Yanımızda geri götüreceğiz. Bak yemeğe bak. Of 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 of. Çok iyi. Şampiyonlar Ligi. Gerçekten çok lezzetli. Ben artık yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra da biraz dinlenirim. Yarın artık karar vereceğim. Oh. Sabah kalktığımda kuşlar ötüyordu. Hemen evin kenarında nehir geçiyor. Nehrin gürültüsü gerçekten insana huzur veriyor. Bu arada dün kahvemi hazırladım. Kahve de buz gibi olmuş. O güzel. Sobayı yakmayacağım. Saat 8. Bir saat sonra artık yavaştan giderim. O zaman ben yavaştan hazırlanayım.
3, 2, 1.
Oy. Tamamdır. Güneş de açtı. Efsane. Şunları da yerine koyalım.
İşte benden sonra gelenler de böyle rahat etsinler. Nasıl bulduysan öyle bırakacaksın. Bu şeyin kuralı bu. Tertemiz bırakacaksın ki burası herkes için. Burası bir kişiye ait bir yer değil. O yüzden nasıl bulduysanız öyle bırakmak zorundasınız. Ki zaten olması gereken de bence bu. Güzelce temizleyelim burayı da. Oh mis. Şuranın güzelliğine bir bakar mısınız ya? Ya şuranın tatlılığına bir bakar mısınız? Aşırı tatlı bir yer ya. Şu kadarcık bir evim olsun bana yeter bence. Bundan daha fazlasına ihtiyacınız yok. Şöyle ufak bir mutfağınız olsa. Şurada bir yatağınız olsa. Üst kat böyle batar kat gibi olsa. Of. Of. Tadından yenmez. Dışarıya çıkalım. Güneş doğdu. Oh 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 sıcacık. Şuraya bakın. Oy, mis gibi. Şöyle bir yerde uyandığınızı düşünün. Aa, gerçekten çok güzel. İnsana huzur veriyor, huzur. Her şeyden çok uzaktasınız. O, güneş de doğdu. Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir yer. İyi ki gelmişim buraya. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Bu ne be? Şunu da alacağım, unutmayayım. 1905 Blue River Hut.